Evet beyler bayanlar, değerli takipçilerim, yeni bir Manes Survival etkili hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel bir video çıkartırız. Bakalım nasıl geçecek videomuz. Ne verdi? CHP alalım. Lan dur, bu değil, yanlış kestik. Şöyle. Pasif alalım. Hadi gel seni de keseyim. Ya dur, şunu keseceğim. Level atlamak istiyorum hemen. Ne verdi? Bir pasif daha alalım. Pasifleri dolduruyoruz. Bak pasif aldık ya, hemen nasıl etki gösterdi. Ne verdi? Hadi. Ağacı alalım. Toz aldık, o da olur. O da olur, fark etmez. Ne verdi? Parazit alalım şuradan. Mob yok mu? Şu tarafa doğru gidelim ya. Ne verdi? Hadi bir pasif daha aldım. Ne verdi? Şunu alalım. Bundan moblar keseriz. Dur şu güçlü taraflara doğru gidelim. Bu skill varken kullanmak lazım. Onu da şuraya alalım. Ne verdi? Pasif alalım. Hiç atak skill'i vermiyor abi, bak görüyorsunuz değil mi? Bunu kesebilir miyiz lan? Keseriz. Adamları herhalde yumrukla keseceğiz. Muhtemelen adamları yumrukla keseceğiz. Gördüğünüz gibi hiç skill yok. Sıfır. Aha verdi. Verdi, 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 verdi. <clears throat> Ne alalım? Bir pasif de alalım hadi. Pasif de aldık. Malis çok güzel. Malis hızlı atıyoruz mu? Atmıyoruz. Şu masivi boss'un canı full. Bir şey almayacağım. Bir şey almayacağım. Hadi Allah. Boss geliyor, boss geliyor, boss, boss, boss. Dur şu boss'a doğru koşalım. Belki son vuruş yaparız şuna. Ah be, yapamadık. Olsun. Hemen şuradan bir pasif almak istiyorum.
Bu ne geziyor lan burada? Sen şu tarafa git. Çok güzel. Ağaca geldi. Ağacı alalım. Ağacı, ağacı. Ağacı önemli. Ağacı önemli. Bayağı pasif yaptık bu arada. Güzel pasifimiz var. Bana bir light tip bir de kür lazım. Subside. En üst seviyeye geldi subside. Hadi şunu aldım. Şu arkadaşı bir keselim ya. Ne yapıyorsun lan burada? Sen de gel bakayım buraya. O arkadaşımıza patates ettik. Sabah girdim 3 tane kür verdi. Bakalım bu sefer verecek mi? Sabah girdim 3 tane kür verdi bana. Şimdi gördüğünüz gibi hiçbir şey vermiyor. Şunu alalım. O arkadaşımızı da kestikten sonra hemen şuradan bir level atlayalım. Bir pasif de aldım. Çok güzel pasif yaptık bu arada. Yüzde kaç yapmışız? %63 pasif. Mükemmel bir sayı ya. Çok güzel. Aha. Vermedi. Parazit kür vermedi. Şunları şöyle yapacağız o zaman. Kendime bir ağacı atayım şöyle. Şeyimiz de yok bizim. Atak kırmamız da yok. Atak kırmaya geç şey yok. Dur şuna son vuruş yapabiliriz bence. Çok güzel. İkinci gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Şu an bir parazit. Malis. Tozumuzu bastık. Hemen şu skill'le keseceğiz bunu. Adam yok değil mi etrafta? Aynen. Hemen şuradaki pasifi alacağım. Allah o adam da ona gidiyor. O adam da ona gidiyor. Neyse biz şunu keselim en iyisi. Aa ne kadar az vurdu o. Hemen şu pasifi de alacağım buradan. Şuraya bir atak kırma düşelim. Adam kafayı yesin. Bir de %50 biliyor musun? %50 ya hayvan gibi vurur. Yani hayvan gibi adamın damage'ini kısaltır. Bir tane de antin kuntin bir tane pasif aldık. Atak pasif verse en iyisi. Şuradaki pasif çıkmış mı? Gel lan buraya.
Onu da kestik. Sen de gel bakayım buraya. Çok güzel, onu da kestik. Light fitimiz yok. Light fitimiz yok. Kürümüz yok. Bu çok büyük bir eksi bizim için. Çok büyük bir eksi. Hop, tek attık arkadaşlar. CP'nin faydaları. CP'nin faydaları. Kanka bir tane vurayım sana. Arkadaş light fitimiz yok ki. Allah kahretmesin ya. Onu da kestik. Gel bakayım buraya. Ah kaçtı kaçtı kaçtı. Allah arada kaldık, arada kaldık, arada kaldık. Ah be, arada kaldık. Arada kalmasaydık iyiydi. Ya gördüğünüz gibi her zaman bir skillimiz eksik oluyor ya. Şurada bir kür verse var ya. Ya bir light fit. İkisi de yok ya. Sabah 3 tane kür verdi bana ya. Vicdansız oyun ya. Vallahi vicdansız oyun ya. Kendime bir acı atayım. Bir de bayağıdır şu hızlı hızlı atıyor ya mobu. Aman buff AC'yi. Paraziti. O bayağıdır gelmiyor. Ben şunu keseyim bakayım. Kimse yokken hemen böyle pasifleri toplamakta fayda var. Bunu niye kimse kesmemiş? Attım oraya bir şey. Ah be. Adamın işte Lightfit'i var ki adam hemen koşuyor üstümüze. Ben daha parazit malis atana kadar adam geldi beni mahvetti ya. Mahvetti vallahi, mahvetti bizi. Bir de çok uzakta doğuyoruz. Ortaya gidene kadar. Şansa baksana, hiçbir şey yok ya. Ah bir light fit'im olsaydı. Veya bir kürüm olsaydı. Kaç puan verdi adam bize? Az puan vermiş. Ha, arkadaşımıza kestik. Arkada biri doğmuş da. Şu ortaya doğru gidelim bakalım. Ortada neler var neler yok bir diyelim diyecekken.
Böyle kaçarsın işte. Kim o? I am here bilmem ne. Ulan var ya ne kadar adisiniz ya. Kanka sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun? Bu adam bize puan vermedi mi lan? 100 puan vermiş. Bir de az puan veriyor. Sürekli dandik adamlar geliyor şanslı bana. Hemen kimse yokken şunu keselim. Bunlar kesince puan veriyor mu acaba? Adamı kestik de. Devamını getiremedik. Arkadaş Light Feet gelmesi için benim ne yapmam lazım ya? Ben anlamadım ya. Böyle şanssızlık olamaz ya. İlk başlarda ne güzelmişiz ya biz. Vallahi var ya mahvedecek şimdi adam bizi. Kendime bir ağacı atayım şöyle. Şuna bir... Gel lan buraya. Üzeyir'e vuracağım ilk önce. Herkes kaçıyor baksana. Nasıl yakalayayım ben bu adamları? Şuraya bir atak kırma atayım da. Heh, göt yemeyince hemen topuk. Bir yerden Malis geldi. Hadi vur şu skill'i. Ah, skill kaçırdık. Bir kere skill kaçırdığın zaman geliyor. Gerçekten skill kaçırmamak lazım. Şuna bak, 12 dakika oldu daha birinci 6000 puan ya. Ah ah, nerede o eski Manes Survival videolar? Full action geçerdi. Şimdi şans faktörü işte. Ah ah. Acaba herkese acaba aynı skill'leri verse nasıl olur? Mesela bir etkinlikte herkese mesela bu skill'leri versin veya belli skill kombinasyonlarını versin. Acaba nasıl olurdu? Hemen iki arkadaşımızı da kestik. Güzel 500 puan almışız. Bunu da kestik. 100 puan verdi. Kötü kötü. Bu videomuz güzel gidiyor. Şu an keyifli gittiğini düşünüyorum. Kardeşim 75 basınca Z basmayacaksın. Bak o da öğreteyim ben sana. Arkadaş bilmiyor herhalde. Hemen şu pasif alacağım buradan. Bu kaç vuruyor? Arkadaki adam geliyor.
Niye böyle bir garip la bu? Ha. Çar bir garip hareket ediyor. Görmez adam varmış orada. Bir de böyle bug var tabi. Bilirsin Knight Online ve bug'ları olarak geçer. <laughs> Yani var ya o kadar çok bug var ki bu oyunda. Kaos'ta da var bu sorun. Gözükmeme sorunu. Light Feet var, adam kaçıyor ne güzel. Adam oh mis gibi, yemin ederim çiçek gibi gidiyor ya. Al sana bir atak kırma atayım ben sen kafayı. Bir de %50 var ya, uf ne atak kırar var ya bu. Şuradan kendime ekmek bulacağım. Ah be yemedi. İşte Light Feet olan kaçıyor. Allah'ım çok sinir bozucu da işte yapacak bir şey yok. Gel lan buraya. Ah be skill vurmadı. Skill vursaydı bendeydi o adam. Skill vursaydım o adam bendeydi. Oo çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Malis atayım bari de bir tane vurayım sana dur ya. Ah bir tane vurduk da yemedi. Her şey çok güzel gidiyor. Derken seviniyorsun skill geliyor diye. Sonra kaderin azizliği mi dersin? Ne dersin? Bir yanımız eksik oluyor bagajım. Ah manam bitti, Allah kahretmesin. Allah be. AC'yi bir saatte attım işte AC'yi. O hızlı atan karakter gelmiyor. Bu erkek karakter var. Bunun tam erkeği var. O gelse mesela bak şu hızlı atar. Şu Buju var ya, bu hızlı atıyor. Adama yetişemiyorum ki. Ha, gidelim şuradaki adamları keselim. Alın size bir atak kırmanı satayım. Kendime bir de ağacı atayım şöyle. Oo. Bastım tozu niye bastım bilmiyorum ama.
Herkes kaçıyor ya. Herkes kaçıyor ya. Şuna bir kez atar mıyız? Hah, onu da kestim. Son anda kestik adamı. Güzel oldu. Güzel oldu, güzel oldu. Neredeyiz? Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Bu arada yarın akşam saat 19.30'da PK videosunu atacağım beyler. Mage PK videosunu ortalama bir 6,5-7 dakika sürecek herhalde videonun boyutu. Ah, bu adam da geldi bana daldı. Ortalama herhalde 6,5-7 dakika sürecek. Bence güzel olacağını düşünüyorum. Çok keyifli bir PK videosu. Müzik falan yok bu arada. Edit yok, bir şey yok. Dümdüz PK. Şu adamla aynı anda doğacağız. Tüh! Allah seni kahretmesin. Ne güzel kest attı adam bize ya. Hayatında kaç kere normal adam kestin diye sorsam büyük ihtimal bu ilktir yani. <laughs> Ha, şu ikisi kapışacak şunlara içinde bakayım. Ah be, skill sektirdim. Skill sektirdim. Biraz acele ediyorum yani nedense. Bir heyecan basıyor ister istemez insan evladı. Böyle insanın sonuçta böyle hafif bir insan heyecanlanıyor. Adam demek yemiyor ki usta. Ya hareketlere bak, hayatında ilk defa blink atıyorsun kardeşim. Allah'ım herkes kaçıyor. Allah belanızı vermesin ya. Gel lan buraya. Senin blinkin de yok. Gel lan buraya, gel gel. Kaçıyor ki adam. Yakalayamıyorsun ki adamı. Ulan Light Hit geldi ben mi almadım acaba? Şimdi düşünmedim değil yani. Kaç adam kesmişiz? 39 adam kesmişiz. Şuradan bir iki ekmek çıkar mı bize? Ya bir kaçmayın ya. Onu da kestik. Şöyle gidiyormuş gibi yapalım.
Al lan ben de size atak kırma. Allah belanı versin. Allah Allah. Adam elimi kırdı ya. 50 saniye kaldı. İyi, gene ilk 3'e girdik ya. Son saniye bir sıkıntı olmaz. İlk 3'teyiz. İlk 3'teki video bence YouTube'a gelir. Oy ay. Kendimi bağcı atayım. Light olsaydı. Ya zırlıyor diyeceğiniz de yani görün aga, adamlar kaçıyor sürekli. Kaçanlar yüzünden mesela sıralama yapamıyoruz. Bir de böyle otoboka zırlıyorum diyen tipler var ya. Kaçıyor ya, kimmiş o? Şu Fair diye bir adam vardı. Kaçıncı acaba o? Bak ha burada. Kaçmaktan daha kill alamamış. Daha 11 skorda. Kaçmaktan oyun oynayamamış. Kaçmaktan kaçmaktan. Beyinsiz. Nerede dur, o değil. Nerede? Evet. Yani adam kaçmış. Üstüne bir de 10. olmuş. Üstüne kaçıyorsunuz, 10. oluyorsunuz. Evet. Bu da böyle videoydu. Keşke daha iyi skilllerimiz olsaydı. Cure'ümüz, light feet'imiz olsaydı daha keyifli bir video olurdu. Sağlık olsun. Gene ilk 4. 5. bitirmişiz lan. Oğlum 3. değil miydik biz? Adam ne yazmış? CC olmadığı sürece bir sik olmuyor. Yani işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı. Bir de şöyle her tipe. Neyse evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Başka farklı videoda görüşmek dileğiyle. Yarın akşam saat 19.30'da PK videomuz YouTube'da olacak. Onu da izlemeyi unutmayalım. Farklı videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın efendim.